Evet, köşesine taş koy. Şöyle üstüne koy istersen.
Böyle. Şimdi video alalım. Ee, önce bir resim çek. Video mu alıyorsun şu anda?
Video alıyorum hocam.
Tamam, al bakalım. Ee, al.
Hı. Alıyorum hocam.
Ee, şu kabartma figürünün yapıldığı alt bölüm e, boşluk, kaya altı. Orayı alalım.
Emre! Emre!
Geri plandan.
Emre! Gelme oğlum gelme, yürü git gelme.
Tamam. Geri plandan etrafı alalım şöyle.
Seni görmesinler, yürü eve git yürü.
Biraz uzaklaşalım. Biraz kenara kayalım şöyle.
Tamam tamam yürü sen eve git yürü, biz buradan aşağı gideceğiz yürü. Tamam biz Avren'e gideceğiz yürü, sen eve git yürü.
Geri planda.
Daha buralarda gözükme yürü.
Biraz daha geri plandan alalım.
Seni görerler yürü.
Etrafı. Tam sessiz olalım. Biraz geri plandan, biraz daha uzaklaş, uzaklaş. Geri plandan. Tepenin şu bölümümüzün şeklini ortaya gösterelim. Hı. Uza. Orayı alıyorsun. Yan tarafa kay. O çukurun olduğu, kayalık olduğu bölüme doğru kay. Tekrar oradan buraya doğru geri gel.
Geliyorum hocam.
Gel. Çektikten sonra bu tarafa doğru gel. Evet, benim bulunduğum yeri yine figürünün olduğu kaya mezarı. Zemin altı kaya mezarı yapısı. Bir de uzaktan o şu tümülüsün olduğu yerden çek burayı. O yapıda gözüksün.
Onu da çekeyim hocam. Burası tümülüs.
Tamam, tekrar oradan benim tarafa doğru çek. Yavaş yavaş şimdi tekrar yaklaş bana doğru.
Şöyle şuraya alayım hocam.
Tamam, aldık. Yaklaşıyoruz ve filmi kapatıyoruz.
Şöylece.
Evet. Kaç dakika oldu?
iki dakika kırk beş saniye hocam.
Tamam, yeter.